Kanalizasyonlar için kullanılan rögar kapaklarının yuvarlak olmasının en önemli nedeni hangisidir? A. Görünmemesi. B. İçeri düşmemesi. C. İki taraflı kullanılması. Nasıl soru?
Güzel soru efendim. Ee, yani tabii e, makul olarak e, düşündüğümüz zaman hani doğrudan e, yani görünmemesi noktasında hani yuvarlak olduğu için e, görünmemek gibi şey söz konusu olacağını düşünmüyorum. Normal kareyi de görünmemez hale getirebilir eğer seviye dengelenirse asfaltta. Hani su geliyor, içerisine e, düşüyor. Yani sular giriyor kapaktan, delikli oluyor tabii. E, içine düşmemesi, içeri düşmemesi, hani yuvarlak olmasının... Şimdi ilk e, soruda da <laughs> hocama danışmak e, istemedim doğrudan. Hani şey yapayım, e, kendim yapayım istedim. Hani öyleyse yani görünmemesi ne, hani içeri düşmemesi, yani yuvarlak olunca içeri düşmüyor mu? Yani bu hani görünmemesi en daha makulle kayıtıyor. Hani iki taraflı kullanmamasını elemek istiyorum. Yani bilmiyorum, hocama dönsem mi? Sanki vakitte epey e, şeyde ilk soru bir de üçlemenin ilk sorusunda, çünkü ilerleyen zamanda daha çok zorlaşacak bu sorular. O zamana hakkımı e, saklamak istiyorum hocama. E, yani
Süreniz başladı.
evet, görüyorum. Burada tabii risk almalık bir durum söz konusu. Ya da hocama sorayım ben efendim.
Jokerinizi mi kullanıyorsunuz?
Evet, jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki Tufan hocamıza dönelim.
Tabii rögar kapakları son derece kıymetli. Özellikle görünmesini de isteriz ki e, yağmurda, çamurda, herhangi bir yolda problem olduğunda o açılsın ve e, dış tahliyeyi de gerçekleştirsin. Dolayısıyla A şıkkını biz eleyelim.
Teşekkürler hocam. Şimdi geriye içeri düşmemesi ve iki taraflı kullanılması şıkları kaldı. Hangisi akla daha mantıklı geliyor?
Tabii içeri düşmemesi daha makul bir hal alıyor gibi düşünüyorum. Ee, B cevap veriyorum. B şıkkı diyorum efendim.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım B şıkkı doğru cevap mı?
Çok teşekkür ederim.